Evet, şimdi Balkan Savaşları'nı inceleyeceğiz. Balkan ulusları tabii ki Trablusgarp Savaşı'nı fırsata çevirerek, Osmanlı Devleti'nin bu savaşını fırsata çevirerek arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne karşı birlikte hareket edip bir ittifak oluşturup saldırıya geçiyorlar. Burada Batılı ülkelerin Balkan uluslarına ciddi desteği var. O yadsınamaz. Onu göz ardı edemeyiz. Özellikle ve özellikle Rusya'nın Balkanlar coğrafyasındaki planları, yani Panslavist planı, Slav birlikteliğini gerçekleştirme düşüncesi Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı zaten geçmişten beri sürekli kışkırtma halindeler. İngiltere, Fransa bunlar zaten Osmanlı ile ilgili planlarını 1815 Viyana Kongresi'nde şark meselesiyle ortaya koymuşlardı ve Osmanlı'yı Balkanlardan çıkarmak, İstanbul'u ele geçirmek, Anadolu topraklarını işgal etme düşüncesine sahipti. Ve Balkan uluslarını Osmanlı'ya karşı kışkırtacaklar, milliyetçilik akımının etkisiyle kullanacaklar. Evet, burada Rusya'nın sıcak denizlere inme isteği tabii ki en temel etken budur. Orta Doğu'da kendine taraftar uluslar bulma düşüncesi. Balkan Savaşları'nın çıkış sebebi. Fransız İhtilali'nin etkisi milliyetçilik ve bağımsızlık düşüncesi. Bu zaten en büyük etkenlerden birisi. Avrupa'daki ve Balkanlardaki gelişmelerin savaş öncesi iyi değerlendirilememesi. Osmanlı Devleti bunu iyi gözlemleyemiyor, göremiyor, iyi analiz edemiyor. Ve bunun da tabii ki bedelini ağır ödeyecek. Bedelini ağır ödeyecek. Balkan devletlerinin Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istemesi, Trablusgarp Savaşı'nın o dönemde dediğimiz gibi çıkması ve Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ta savaşması, bunlar temel etkenler. Burada küçük bir ayrıntıya dikkat etmek istiyorum. O da şudur. Bu ittifakı gerçekleştiren Balkan uluslarının derdi bağımsızlık değil. Bunların derdi Osmanlı'yı Balkanlardan çıkarmak. Yoksa bu uluslar bağımsızlıklarını zaten daha öncesinde aldılar. Yunanistan 1829'da aldı. Sırbistan, Karadağ, Romanya 1878'de aldı. Bulgaristan 1908'de aldı zaten. Almayan tek burada Balkan ulusu Arnavutluk'tur. Bazen iki harita verirler. Balkanlar haritasındaki değişikliği sorarlar. Osmanlı'nın kaybettiği toprakları görürüz. Bir de aradan Arnavutluğun çıktığını görürüz. Birinci Balkan Savaşı öncesinde Arnavutluk yokken sonrasında bakmışız Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiş. Evet, Adriyatik kıyısında önemli bir Balkan devletidir. Evet, şimdi Balkan Savaşları'nın çıkmasındaki en büyük etkenleri ele aldık. Savaşın gelişimine baktığımızda Karadağ'ın Osmanlı'ya savaş ilanıyla bu süreç başlamıştır sevgili arkadaşlar. Ve Osmanlı 4 ittifakla birlikte mücadele etmiştir. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ. Romanya yoktur. Oraya dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Romanya'nın olmamasının sebebi Bulgaristan'la yaşadıkları bir takım problemler, sınır problemleridir. Bu yüzden Romanya'yı burada görmüyoruz. Bazen soru olarak karşımıza çıkabilir. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp ikincide olan devlet kimdir? Romanya. Çünkü Romanya 2. Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a karşı savaşacaktır. O savaş bizi çok aslında bize yönelik bir savaş değildir. Kendi aralarındaki toprak kavgasının neticesinde ortaya çıkmış ve Osmanlı Devleti de buradan fırsat bularak Doğu Trakya topraklarını geri kazanmıştır. Evet arkadaşlar, burada tabii ki savaşın hızla yayılarak gidiyor olması Balkanlarda bir sınır değişikliğinin ciddi anlamda Osmanlı Devleti'nin aleyhine oluşunu göreceğiz. Ancak burada kritik bir açıklama geliyor batılı ülkelerde. Savaş öncesinde şu şekilde bir ifade kullanıyorlar. Herhangi bir şekilde savaş sonrasında sınır değişikliğini kabul etmeyeceğiz deseler de burada savaş sonrasında Balkan devletlerinin savaşı kazanıp toprak kazanmalarına göz yumuyorlar. Yani ciddi bir çifte standart görüyoruz ki bize bakışları zaten bellidir. Burada savaşı Osmanlı'nın kazanacağını düşündükleri için böyle bir açıklama yapıyorlar aslına bakarsanız. Ama Osmanlı Devleti savaşı kaybediyor. Osmanlı Devleti Balkan Savaşları'nı arkadaşlar kaybedecek ve topraklarını, batıda topraklarını Midye Enes hattına kadar çekmek zorunda kalacak. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti bu savaşta, Balkan Savaşları'nda önemli kayıplar yaşamıştır. Osmanlı Devleti'nin buradaki yenilgiye uğratan Bulgarlar Kırklareli, Edirne'yi işgal etmiş. Çatalca'ya kadar ilerlerken Yunanlar Selanik'i ele geçirmiş, Ege adalarını işgal ettiler. Sırplar Üsküp, Manastır'ı işgal ederken Karadağ, İşkodra'yı ele geçirmiştir. Ve Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiş, büyük devletlerin arabuluculuğu ile Londra Antlaşması imzalanmıştır. Londra Antlaşması görüldüğü üzere büyük devletler hemen araya giriyor. Yani Balkanlardaki politikalarda hiçbir şekilde geri durmuyorlar. Yani Balkanlara sürekli bir müdahale halindeler. Anlaşmanın yapıldığı yerde bu yüzden Londra'dır. Ve 30 Mayıs 1913'te Londra Antlaşması yapılıyor. Anlaşmanın maddelerine gidelim. Midye Enes hattı Osmanlı Devleti'nin batı sınırını oluşturdu. Yani günümüzdeki Doğu Trakya toprakları gitti. Yani Trakya, Edirne, Kırklareli gitti arkadaşlar. Şu an bizim için önemli olan bu Rumeli toprakları yok artık. O dönemde yok ama sonra tekrar alacağız. Kavala, Dede Ağaç dahil tüm Trakya Bulgaristan'a verilirken böylece Bulgaristan Ege Denizi'ne kadar sınırlarını genişletti. Evet, buraya dikkat edelim. Neden? Çünkü Bulgaristan'ın Ege Denizi'ne kadar ulaşması Yunanistan'ı tedirgin edecek. İşte bu da kendi aralarında bir probleme neden olacak. Evet, Orta ve Kuzey Makedonya Sırbistan'a verilmiş. Selanik, Güney Makedonya ve Girit adası Yunanistan'a bırakılmıştır. Ve Ege adalarının durumu, Arnavutluğun sınır durumu büyük devletlerin kararına bırakılmıştır. Az önce söyledim. Büyük devletler vazgeçmiyor. Balkanlardan kesinlikle vazgeçmiyor. Çünkü onlar için kritik öneme sahip, stratejik öneme sahip bir noktadır. Evet, burada Londra Antlaşması'nda görüldüğü üzere Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda herhangi bir toprağı kalmamış. Osmanlı Devleti Midye Enes hattına kadar neredeyse Bulgarlar İstanbul'a kadar gelmişler. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması üzerine askıya alınan Ege Adaları sorunu Lozan Antlaşması ile Ege Adaları'nın Yunanistan'a verilmesi sonucu büyük bir kısmı kaybedilecektir. Yani Ege Adaları problemi uzun bir süreç devam edecek. Sonra da arkadaşlar Yunanistan'a bırakılmış, büyük bir kısmı onlarda kalmıştır. Evet, Balkanlardaki başarısızlıkların nedenlerini ele alalım. Osmanlı neden bu savaşı kaybetti? Batı Osmanlı Savaşı kazanacağını düşünürken baktılar Osmanlı Devleti savaşı kaybetti. Bunların tabii belli baş sebepleri var arkadaşlar. Onları tek tek konuşalım. Ordu içindeki siyasi çatışmalar. Evet, ordu içinde siyasi çekişmeler var. Özellikle İttihatçılarla bu dönemde meşrutiyet karşıtları arasında bir takım çekişmeler var. Ordunun savaş hazır olmaması, genç subayların olması, deneyimli asker ve subayların savaş öncesinde terhis edilmesi, yani dağıtılması, Osmanlı donanmasının yetersiz olması ki Haliç'te zincire vurulmuş, çürümeye terk edilmişti. Bu yüzden zaten Trablusgarp Savaşı'na da gidemedi malum biliyorsunuz. Cepheler arasında bağlantı kurulamaması, yani ciddi bir arkadaşlar koordinat şeysizlik var. Yani koordinasyon sorunu var. Stratejik hatalar var. Bu da tabii ki Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesine neden oluyor. Birinci Balkan Savaşı'nda tabii ki siyasi olaylar da çok ciddi anlamda etkilidir. Bu dönemde Babıali baskını yaşanmıştır. Babıali baskını gerçekleşmiş. Yani başarısızlıkların, Balkan Savaşı'ndaki başarısızlığı hükümete tabii ki mal etmişler ve İttihat Terakki Babıali baskını gerçekleşmiş ve Osmanlı'da bir hükümet darbesi gerçekleşmiştir. Yani arkadaşlar burada Kamil Paşa hükümeti gitmiş, yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti kurulmuştur. Tabi bu olay Osmanlı'da İttihat Terakki'nin yönetime gelmesidir ve 1913'ten 18'e kadar 5 yıl boyunca İttihat Terakki iktidarda kalacaktır. Ve bu süreçte Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki sürecidir. Sonra zaten savaşı kaybettikten sonra İttihat Terakki üyeleri yurdu terk edecektir. Evet, burada şuna da dikkat edelim. Babıali baskını neden çıktı? Cephede yaşanan başarısızlık, yani dış ilişkilerdeki başarısızlıklar Osmanlı Devleti'nin iç politikasını etkilemiştir. Böyle bir hükümet darbesi gerçekleşmiştir. Arkadaşlar Balkan Savaşları'nın sonuçlarını şöyle ele aldığımızda Osmanlı Devleti Edirne ve Kırklareli dahil olmak üzere Balkan topraklarının büyük bir bölümünü kaybetmiştir. Edirne ve Kırklareli'ni alan Bulgaristan Ege Denizi'ne ulaşmış en karlı çıkan devlet Bulgaristan olmuştur. Savaş sırasında İtalya ve Avusturya'nın kışkırtmaları sonucu Arnavutluk bağımsızlığını ilan etmiş ve Osmanlı Devleti'nden son ayrılan devlet Balkanlarda Arnavutluk olmuştur. 12 ada ve hariç bütün Ege adaları Yunanistan'a bırakılmış ve o bölgede kalan Türklerle ilgili ciddi problem ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Ve günümüze kadar gelen Batı Trakya Türkleri sorunu, Balkan Türkleri sorunu günümüze kadar gelmiştir ve oradaki Türklere ciddi anlamda baskılar yapıldığı ne yazık ki bilinmektedir. Evet, Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı Osmanlıcılık politikası terk edilerek yerini Türkçülüğe bıraktığını görüyoruz. Artık Türkçülük, İslamcılıkla Osmanlı ayakta durmaya çalışacak ama nafile bir işe yaramayacak. Evet, tam Londra Konferansı sürerken Balkan Savaşları'ndaki yenilgi bahane edilerek Babıali baskını gerçekleşmiş. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Yani bir dış politikadaki başarısızlık, dış ilişkilerdeki başarısızlık Osmanlı Devleti'nin siyasi yönünden bir takım değişiklikler yaşamasına ve iç politikadaki gelişmeleri etki etmiştir. Evet, burada bir örnek var. Birinci Balkan Savaşı ile birlikte meydana gelen gelişmeler arasındadır diye bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlarım. 31 Mart olayın çıkması Balkan Savaşları'ndan öncedir. Fransa'nın Cezayir işgali de yine aynı şekilde. Kıbrıs'ın İngiliz yönetimine bırakılması 1878 Berlin Antlaşması'yla. Osmanlı Devleti'nin ikinci meşrutiyeti ilan etmesi de yine 1908'i tekabül eder. Yani Balkan Savaşları öncesindedir. Ama Babıali baskını az önce değindiğimiz husus, hükümet değişikliği olayı, İttihat Terakki'nin yönetime gelişi bu Balkan Savaşları esnasında bir gelişmedir. Burada bir not görüyoruz. Birinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün ordunun siyasete karışmaması gerektiğine yönelik sözlerinin doğruluğuna bir kanıttır. Yani böyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Mustafa Kemal'in ordunun siyasete karışmaması gerektiğinin bu sözlerinin yaşandığına kanıt olarak ne gösterilebilir? Burada işte İttihat Terakki'nin Babıali baskınını gerçekleştirmesi gösterilebilir. Çünkü sevgili arkadaşlar, İttihat Terakki üyelerinin büyük bir kısmı nedir? Askerdir. Asker kökenlidir. Evet, görüldüğü üzere Balkan Savaşları sonrası Osmanlı haritası var. Osmanlı Devleti'nin burada ciddi bir toprak kaybı yaşadığını görüyoruz. Bulgaristan'ın çok toprak kazandığını görüyoruz. Arnavutluğun burada ortaya çıktığını görüyoruz. Ünitenin başında söylemiştim. Bu konuya geçerken Balkan Savaşları'ndan sonraki harita değişikliklerinde Arnavutluk ortaya çıkıyor ve Adriyatik Denizi'nde bir Balkan ulusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, Balkan Savaşları sonrası kaybedilen toprakların yüz binlerce Türk Anadolu'ya göç etmiş. Bu göç hareketi birçok sosyal, ekonomik ve demografik yani nüfus problemlerine neden olmuştur. Ve günümüze kadar da devam eden problemlere yol açmıştır açıkçası. Evet, şimdi sırada 2. Balkan Savaşı. Hazırsanız 2. Balkan Savaşı'na gidelim. Bu Osmanlı için bir fırsata dönüşecek arkadaşlar. Ama tabii ki Osmanlı çok ciddi topraklar kaybetmiş. Burada 2. Balkan Savaşı'nda kazandığı Doğu Trakya toprakları yani tabiri caizse devede kulak kalacak. Ama sonuç itibariyle bir kazanım mıdır? Doğu Trakya toprakları bugün bizim elimizde midir? Evet, Kırklareli, Tekirdağ coğrafyası, Edirne coğrafyası diye tabir ettiğimiz bölge orasıdır. Evet, onu 2. Balkan Savaşı ile alacağız. Peki 2. Balkan Savaşı neden çıktı? En büyük etken En büyük etken Bulgaristan'ın çok toprak alması ve Balkan devletlerinin arkadaşlar Bulgaristan'a karşı örgütlenmesi ve bu savaşın çıkmasıdır. Bulgaristan özellikle Ege Denizi'ne kadar sınırlarını genişletince Yunanistan'ı tedirgin ediyor ve bu Yunanistan'ın tedirginliği, özellikle Romanya'nın da Bulgaristan'a karşı oluşu Osmanlı Devleti'ne karşı bir Osmanlı Devleti'ne karşı değil de Bulgaristan'a karşı bir ittifaka neden olacak. Osmanlı Devleti de bunu fırsata çevirecek. Evet, şimdi burada bu ittifaka bakacak olursak kimleri görüyoruz? Burada Yunanistan karşımızda arkadaşlar. Yani Yunanistan tabii ki Bulgaristan karşısında yer alacak. Sırbistan'ı görüyoruz. Sırbistan. Karadağ'ı görüyoruz. Karadağ karşılarında Bulgaristan'ın ve Romanya'yı görüyoruz. Evet, çünkü Romanya 1. Balkan'da yoktu. Ama şimdi görüldüğü üzere artık Bulgaristan'ın karşısında 2. Balkan Savaşı'nda ne olacak? Artık Romanya olacak. Evet, burada Bulgaristan 4 Balkan devletine karşı savaşacak. Tabii ki Osmanlı Devleti de bunu fırsata çevirecek ve Osmanlı Bulgaristan'dan kaybettiği Doğu Trakya topraklarını geri alacak. Evet, savaşın nedenlerine baktık. Gelişimine baktığımızda Yunanistan'ın çalışmaları sonucunda Sırbistan, Karadağ ve Romanya Bulgaristan'a karşı birleşti. Bundan söz ettik. Bu durum tabii Bulgaristan'ı zor durumda bırakmıştır ve Enver Paşa hemen harekete geçerek Edirne ve Kırklareli'ni Bulgaristan'dan geri almıştır. Bu da bütün cephelerde yenilen Bulgaristan'ın barış istemek zorunda bırakmıştır. Yani Balkanlardaki uluslara karşı Bulgaristan başarılı olamamış. Osmanlı Devleti'nden de toprak kaybetmiş Osmanlı'ya karşı. Bu da doğal olarak Bulgaristan'ın artık daha fazla direnmesini engellemiştir. Ve Bulgaristan mecburen arkadaşlar anlaşma imzalamak zorunda kalmıştır. Savaşın sonucunda Balkan ülkeleri kendi aralarında yaptıkları 1913 Bükreş Antlaşması'nı görüyoruz. Savaş sona eriyor. Osmanlı Devleti ile tabii ki Sırbistan ve Bulgaristan arasında İstanbul Antlaşmaları, Yunanistan arasında da Atina Antlaşması gerçekleşecek. Burada arkadaşlar tabii ki Osmanlı Devleti bu anlaşmalarla önemli topraklar zaten kaybetmişti. İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Devleti Bulgaristan arasında imzalandı. Meriç Nehri iki ülke arasında sınır kabul edildi. Hala doğal sınır olarak Meriç Nehri'nin sınır olduğunu arkadaşlar görmekteyiz. Diğer taraftan Edirne, Kırklareli, Dimetoka ve Karaağaç Osmanlı Devleti'nde kalmıştır. Ama Dimetoka'yı şu an elimizde göremiyoruz. Bunun sebebi de Birinci Dünya Savaşı'nda Bulgaristan'a Osmanlı Devleti'nin bir nevi jest olarak verişidir Dimetoka. Dimetoka öyle gidiyor. Ama bugün Kırklareli, Edirne, Karaağaç, Kırkağaç Osmanlı'da kalan topraklar bugün de bizde mevcut topraklardır. Evet, Batı Trakya ve Dedeağaç Bulgaristan'da kalmıştır. Bulgaristan'daki Türklerin Bulgar vatandaşlarıyla eşit haklara sahip olması yönünde karar alınmış. Bu da ne demek? Osmanlı Devleti'nin oradaki halkları, Türk halkının haklarını koruduğuna kanıttır. Bu tarz anlaşmalarda, yani bu anlaşmaların üçünde de Sırplarla, Yunanlarla yapılan anlaşmaların üçünde de bu maddeye özellikle Osmanlı Devleti dikkat etmiş. Yani orada yaşayan halklarının haklarını korumaya çalışmıştır. Burada buna dikkat etmiştir ama tabii ki böyle bir durum söz konusu olmuş mu? Ne yazık ki olmamış ve Yunanlar olsun, Bulgarlar olsun Türklere ciddi anlamda baskı yapmışlar ve günümüze kadar gelen Balkan Türkleri meselesi karşımıza çıkmıştır. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'da kalan Türklerin mal ve mülk sahibi olabilmelerine imkan sağlanıyor. Bulgaristan'da kalan Türklerin müftülerini kendilerini seçmelerine izin veriliyor. Yani din ve vicdan özgürlüğü noktasında da bir takım istekleri var Osmanlı'nın ve bunlar kabul ettiriliyor. Ama ne kadar tabii ki buna riayet ediyorlar, uyuyorlar, o da tartışılır. Atina Antlaşması Yunanistan'da yapılmıştır. Ege Adaları'nın büyük bir kısmı Yunanlara bırakılmıştır. Burada tabii ki dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ona dikkat edelim. Ege Adaları'nın ve 12 Ege Adalarından 12 ada ve Rodos. O dönemde İtalyanların elinde olduğu için orada bu anlaşmayla, Atina Antlaşması'yla Yunanistan'a bırakılmamıştır. Sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 12 ada ve Rodos Yunanistan'a bırakılacak. Ama geri kalan Ege Adaları'nın büyük bir kısmı Yunanistan'a verilmiştir. İstanbul Antlaşması Sırbistan'la yapılan sınır olmadığı için bu anlaşmada arkadaşlar sınırlara yönelik bir hüküm yoktur. Ama Türklerin hakları görüşülmüştür. Balkan Savaşları'nın genel sonuçlarını ele alalım ve artık ünitemizin yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir sonraki dersimizde de Birinci Dünya Savaşı'na gideceğiz. Cihan Harbi'ni inceleyeceğiz ve Cihan Harbi'nde önemli konulara değineceğiz. Balkan Savaşları'nın sonuçlarına bakıyoruz. Osmanlı Devleti Doğu Trakya haricindeki Balkan topraklarını kaybediyor. Gökçeada ve Bozcaada dışındaki Ege Adaları Osmanlı'nın elinden çıkıyor. Edirne ve Kırklareli Bulgaristan'dan geri alınıyor. Yunanistan'la aramızda Batı Trakya ve kıta sahanlığı ve Türk azınlıkları sorunu ortaya çıkıyor. Ve günümüze kadar da devam ediyor. Arkadaşlar dikkat edelim. Balkan Savaşları sonrasında Batı Trakya Türkleri sorunu günümüze kadar gelmiştir. Sonrasında ortaya çıkan Yunanistan'la yaşanan problem Kıbrıs sorunu, Ege Adaları sorunu, kıta sahanlığı sorunu. Bunlar günümüze kadar devam ediyor. Ama nüfus mübadelesi konusu o dönemde devam etmesini, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında nüfus mübadelesi konusu devam etse de bugüne kadar güncelliğini koruyan bir konu değildir. Yunanistan devlet adamı Venizelos'la Atatürk arasında yapılan görüşmelerle 1930 yılında bu problem çözülmüştür. Yani bugün Yunanlarla yaşadığımız ya da Balkanlardaki uluslarla yaşadığımız sorunlar arasında bir nüfus mübadelesi değişimi sorunu yoktur. Ama orada kalan Türklerin tabii hakları ile ilgili bir takım sorunlar devam ediyor. Osmanlıcılık akımı önemi kaybederken Türkçülük ve Turancılık akımı ön plana çıkıyor. Osmanlı'nın küçük devletleri dahi yenemeyeceği anlaşılıyor. Arkadaşlar Balkan Savaşları sonucunda ordusunu modernize ederken Osmanlı Almanya'dan örnek alıyor. O yüzden de Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın Almanlarla da işbirliğini göreceğiz. Hatta Çanakkale Savaşları'nda Alman generallerden ciddi anlamda yararlanılacak. Mustafa Kemal buna da karşı çıkacak. Milliyetçi bir ruha sahip olduğu için Yabancı güçlerin, yabancı devletlerin Türk askerine emir vermesi Mustafa Kemal'in açıkçası çok da hoşuna gitmeyecek. Buna da tepkisini belirtecek. Evet, bu süreçte Mustafa Kemal sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Balkan Savaşları'nda Çanakkale Bolayır'da görev almıştır. Ama sonraki süreçte Birinci Dünya Savaşı sürecinde o dönemde savaş başladığında Sofya'da görev almıştır. Sofya'da görevini icra etmektedir, ateşelik görevini. Ama sonradan Çanakkale Savaşı'na katılacaktır. Evet, bugünkü ünitemizde 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nde yaşanan önemli gelişmeleri ele aldık. Trablusgarp Savaşı'nı ve Balkan Savaşları'nı inceledik. Önemli kazanımlar elde ettiğimizi düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde Birinci Dünya Savaşı konusunu inceleyeceğiz. Onu ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın. Çalışmalarımıza devam etmeyi unutmayalım.